Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Yasin'le beraber rekor denemeleri yapacağız.
Ne rekoru?
Guinness rekorları.
Nasıl yapacağız ama bir saniye şimdi. Beraber yarışarak mı yapacağız? Bir sen yapacaksın, bir ben mi yapacağım? Yarışıyor muyuz?
Birlikte yapacağız. Birlikte aynı anda yapacağız.
Yarışıyor muyuz?
Evet, yarışacağız. Aynı anda yapacağız. Kim daha kısa sürede tamamlarsa.
Ödül ne?
Ödülümüz yok.
Kazanırsa.
Sadece deneme yapıyoruz. Bakalım biz yapabilecek miyiz? Bu rekorları kırabilecek miyiz? Videomuza geçelim.
Ama bir şey diyeceğim, yirmi sekiz saniyede onu el değmeden yemeye mi çalışacaksınız?
Evet.
Kolay.
Ah kolay.
Nasıl değil lan?
Ah kolay. Oğlum o kek ağzında dağılmıyor.
Kim ya...
Arkadaşlar ilk rekor denememiz yirmi sekiz saniyede el değmeden top kek yeme. Ellerini değdirmeden bir kere de hüpletmiş. Şimdi biz deneyeceğiz. Bu şekil verebiliyor muyuz böyle? Bu arada top kekimizi de göstereyim böyle. Kafam kadar. Bunu tekte atacağım ağzıma. Kafam kadar işte oğlum.
Bir, iki, üç. Dur beşte başlıyor. <laughs> Yo, devam. Elendin. Bak bitti. <laughs> Evet.
Yutamadı ama.
Yutamadı, elendi zaten, elindeydi o. <laughs>
Ama
Düşüyordu ama ne yapayım?
yirmi sekiz saniye demiştik değil mi?
ben de yaptım. Azıcık şuradan. Ama burama gelmiş. Onu yaptım.
Ben...
yirmi sekiz saniye mi demiştik?
Hı hı.
Aha.
Tamam, yapamadınız.
Ben de <laughs> Evet, biz bu denemeyi
Tam şey dedi. Ben kazandım. Sonraki parçasını da ben yedim. Bu hikayede yanan ben oldum gençler.
bu denemeyi ikimiz de başaramadık. Bakalım bir dahaki denemeyi kim kazanacak?
Ben başardım da biraz geç bitirdim.
Aynen. Öyle.
Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizin de yapmamızı istediğiniz herhangi bir değişik içerik varsa alta yazın, yaparız. Uuu aynen ya. Arkadaşlar ikinci denememiz olarak da Martı'nın ne işi var lan?
Martı mı?
Karga lan kar.
Yalan ye.
Alacak mı lan onu? Almadı lan.
Kuşta bak, baktı baktı yemedi.
Tek seferde elemanın teki ağzına yirmi beş tane marshmallow sığdırmış. Biz de kendimize yirmi sekizer tane marshmallow hazırladık. Ne olur ne olmaz diye. Ben biliyorsunuz bir rekor görürsem iki katını yapmazsam aldı karga ha.
Gözükmüyor.
Ben yirmi sekiz tane sokmazsam ağzıma rahat edemem. O yüzden yirmi sekiz yazdım.
Süre olacak mı bunda?
Süre yok. Süresiz yapmış eleman.
Selam.
O zaman biz bir dakikada kaç tane marshmallow sığdırırız ona bakalım.
Tamam.
Dakika mı tutacağız?
Aha dakika tut.
Ben bu rekoru kırarım arkadaşlar. Ben bu rekoru net kırarım yani. Ben kendime güveniyorum bu konuda.
Ben güvenmiyorum çünkü zaten marshmallow sevmiyorum.
Ben severim.
Sonunda ne olur bilmiyorum.
Marshmallow severim. Marshmallow candır.
Hadi Mert daha.
Hazır mısınız?
Aha. Biz hazırız.
Sormayı unuttum marshmallow yerken.
Sen şeyi başlat.
Başlıyorum.
üç, iki, bir.
Arkadaşlar maalesef bunda da biz başarılı olamadık. Kaç tane kaldı? on dokuz.
on dokuz tane. Sende de
Ee, bende de yirmi dört tane kalmış.
Sonay on dört tane, ben on tane atabilmişim. Ağzımıza aynı anda. O eleman nasıl bir kere de ağzına yirmi yirmi beş tane sıkıştırmış ya.
Bunu yapana gerçekten helal olsun çünkü sığmıyor.
Helal olsun. Sığmıyor abi. on tanesiyle yani götümden nefes aldım açıkçası yani.
Yani onda on tane, bende dört beş tane. Aslında bir tane daha sokuyordum da en son. Onda gitti yani, ağlamaya falan başladım.
Hayır, şimdi şöyle bir şey var.
Olmadı.
Yok olmuyor yani, gitmiyor da. Artık şey değildi. Boğazımda.
Bunu yapanları tebrik ediyorum. Bir sonraki challenge'ımıza, denememize geçelim.
Arkadaşlar üçüncü denememiz olarak da çubuk kraker sokuyormuşuz ağzımıza. Bunu Sonay buldu. Bir süresi var mı?
Bunun rekor denemesi,
Yoksa şey miydi?
yani onu da bir dakika yapabiliriz. Rekor denemesi bunun yanlış hatırlamıyorsam dört yüz ondu.
Oo, böyle mi araştırdık Sonay? Yine biz bir dakika olarak mı yapıyoruz kendimize?
Aynen bir dakika yapalım.
üç, iki, bir, go.
Bitti. Durdurmayı unuttum.
Ben çıkardım.
On.
Tutmamız mı gerekiyordu?
Ben kazandım arkadaşlar. Benim çubuk krakerimden bu kadar kaldı.
<laughs> Benden de bu kadar kaldı.
Sonay'ın çubuk krakerinden bu kadar kaldı.
Şimdi sayalım.
Sonay'ın kırk tane.
Toplamda yetmiş altı tane çubuk krakeri ağzıma sokmuşum.
<laughs> Benim ağzım küçük, ne yapabilirim?
dört tane daha sokardım da zaman yetmedi. Sonay'ın soktuğunun iki katını sokar. Ben hep söylüyorum arkadaşlar. Ben her zaman iki katını yaparım. Söylüyorsam yaparım.
Ama benim gerçekten ağzım küçük yani tutamıyorum <laughs> ağzımda.
Benim ağzım kocaman. Bu rekor denemesinde ben kazandığıma göre bir sonraki rekor denememize geçebiliriz. Arkadaşlar bir sonraki denememizde ablamızın bir tanesi bir dakikada suratına altmış tane miydi? Aynen altmış tane post-it yapıştırıyor. Ee, biz de Sonay'la birlikte altmış tane denemeyeceğiz. altmış tane zor. Benim baktığım şeylerde altmış tane yapıştırabilen bile yoktu. Ablamız masaya yapıştırıyordu. Masadan alıp onu yapıştırırken yapışkanı gidiyordu falan. Biz hiç öyle uğraşmayacağız şimdi yapışmalı diye. Biz zaten Sonay'la yarıştığımız için direkt buradan koparıp yapıştırmayı deneyeceğiz.
Bir dakikada en çok post yapıştıran kazanır.
Bir dakika içinde aynen kazanacağım.
Deneme.
üç, iki, bir. Aa düşüyor. Hayır. Aa, ben koparamadım. Geç kazandım ya. Geç başladı. Geç başladı ha. Aa kaçtı. Bir tanesi gitti. Mükemmel. Yanımdaki yok oldu. Kaç oldu lan? Devam, ben dur derim. Kaç oğlum kaç ya kaç.
Bitti.
Bitti mi?
Aha.
<laughs>
kırk altı salise geçti.
Lan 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 lan, lan rüzgar esiyor.
Ama düştü hep.
Arkadaşlar rüzgar esiyor.
Düştü hep.
Şu an
Arkadakiler benim mi senin mi acaba?
oğlum sen çok yapıştırmışsın ha.
Ya, bunlar yapışmadı, düştü de bir kısmı.
O senin kafan yok oldu lan.
Ama sayacağız. Ben, beni ilgilendirmiyor.
Hayır, yere düşenleri sayıyorsak benden o tarafa çok gitti.
Benden de. Ama ben çıkardım hemen.
Yok durun lan, çevreyi kirletmeyelim.
Çünkü düşüyordu.
Tamam.
Abi beni ilgilendirme, ben rüzgarda durdum bekledim, ben kazandım. Rüzgar mı? Oğlum rüzgar esti. Videoda bakarsın. O esnada rüzgar esti. Benim orada bir sürü çıktı. Bu çıkanların hepsi benden çıktı. Hayır benden de. Ya bırak bu işleri Sonay ya.
Say.
Say hadi. bir, iki, üç,
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi iki tane var.
yirmi üç tane bende var.
Ben yine de sayayım. Bir.
İki yapışkanlı.
Artistlik yapıyor şimdi. yirmi üç tane bende çıktı.
üç, dört,
Ben yine sayayım diyor. Kendisinde şimdi yirmi iki tane çıkacak.
beş, dokuz, yirmi. İki tane falan da, iki tane falan da aşağıya düştü. Ama büyük ihtimalle bende makyaj olduğu için de tutmamış olabilir.
yirmi mi dedi?
Evet. Makyaj da tutmamış olabilir ve <laughs> ben saçıma kaşıma çok yapıştırdım.
Arkadaşlar yirmi üç tane bende var.
Tutmadı.
yirmi tane Sonay var. Ben yirmi üç diye saydığım zaman neyse ben de sayayım o zaman dedi. Sandı ki kendisi kazandı.
Yo, hayır.
Tamam mı? Niye öyle bir kelime kullandın o zaman?
Hayır, en azından sayayım.
Ha?
Bakalım kaç tane yapmaya çalışmışım.
E mecbur sayacağım. Arkadaşlar yine ben kazandım. Yine ben kazandım.
Ama baktığın zaman toplamı bile o kadının yaptığı <laughs> post-it denemesi geçmiyor.
Evet. Üçte biri kadarını yaptık ama o postiti yapıştıran ablamız masanın üstüne yapıştırmış ve yapıştırdığı postitlerin hepsi çatır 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 yapışıyordu. Koyuyor, bir de şey gidiyordu.
O muhtemelen onun yapışkanları da iyiydi.
Sen izledin mi o videoyu? Bir yapıştırıyor böyle.
Ne?
Sanki çat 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 nizami yapışıyor ve gök, en sondaki görünüşü gerçekten hoş duruyordu.
Evet, çok nizami yapıştırıyordu. Evet.
Biz nasıl görünüyoruz kim bilir.
Ya çok rezil bir durumdayım eminim. Bilmiyorum nasıl olacak. Tamam.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu da kazanan Sonay oldu. <laughs>
Aynen.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz başka içerik varsa onları da yoruma bekliyoruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yukarıdan çıkan kartlardan da ya şuradan ya şuradan bir yerden çıkan diğer videoları da izleyin. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.